Hoş geldiniz. Bugün faydalı bir video çekeceğim. Muhtemelen çok erteleyecektim bunu ama ertelemek istemedim. Köpeğinizi nasıl uçarsınız, neler gerekiyor onları söyleyeceğim. Şimdi öncelikle kabin bagajında uçacaksanız sekiz kilodan aşağı bir köpek gerekiyor. Köpeğimiz tamam, kabul ediyor bütün uçuşlar. Yani Türkiye'deki. Pasaportu gerekiyor. Çipli olması gerekiyor. Kuduz aşısı ve yurt dışına uçacaksanız, biz yurt dışına uçtuk, kuduz titre yaptırmanız gerekiyor. Bu da kuduz aşısı yaptırıp bir ay bekliyorsunuz ve kuduz titrasyon testine kan veriyorsunuz. Sonuçları iki hafta içinde çıkıyor ama üç ay ülkede beklemeniz gerekiyor. Yani hiçbir yere gidemiyorsunuz. En zor yanı bu. Ondan sonra biz üç ay bekledik. E, karmamı tamamladım. Yani bir doz karması var karnesinde kayıtlı. İç dışını yaptırdım yolculuğa çıkmadan kısa bir süre önce. <clears throat> E, hatta gideceğim gün yaptırdım. Aynen. Ondan sonra ha, kuduz titremizi göstereyim. Kuduz titremiz şöyle. Bu çok önemli. Bu sonsuza dek geçerliymiş. Bu güzel bir şey. Çünkü ucuz değil yani. Her seyahate gidince alabileceğim bir şey değil. Ondan sonra iki gün kala gitmeden tarım ilçeye gideceğiz. Ben mesela çok stres oldum ve herkese sordum. Genelde iki gün önce gidin dediler ama benim uçuşum pazartesiydi. O yüzden <clears throat> aynı gün gittim. Yani garanti olsun diye üç güne bir laf ederler falan diye ama dediklerine göre bir hafta da okeymiş. Böyle bir belge veriyorlar. Ve bu belgeleri nasıl alıyorsunuz? Diyorsunuz ki ben köpeğimle yolculuk yapacağım. Hiçbir bilgim yok. Hani e, beni geri çevirmeleri için hani bütün her şeyi hazırlar mısınız diyorsunuz ve böyle veriyorlar. E, yani kuduz titreye de öyle. Veterinere danışıyorsunuz. Ne gerekiyor? Ben yurt dışına uçacağım diyorsunuz. Size diyor ki kuduz titrasyon testi yaptırmamız gerekiyor. Siz tamam diyorsunuz. Bu başka bir kağıt. Ondan sonra tarım ilçe sizi götürüyor ve bilgim yok değil mi? Ödeme yaptırıyor. Güzel bir ödeme. iki bin beş yüz ödemişim. Belki zam gelecek. Sonra her şey tamam. Bir şey daha göstereceğim. Böyle bir çanta alıyorsunuz. Ben bu çantadan çok memnunum. Yani hafif ve köpek içinde rahat ediyor. Bu bütün uçuşlara kabul edilen çanta. Pegasus ve Ajet daha büyük çanta da kabul ediyor diye biliyorum ama mesela acil bir uçuşunuz oldu, T H'ye binmek zorunda kaldınız, çantanız yok. O yüzden garanti olsun, bütün hepsini bir yana alın. Bir saniye.
En önemli kısım bir de biletinizi alıyorsunuz. Anında rezervasyon yaptırın isterseniz. Çünkü ben öyle rahat ettim. Köpeğim için rezervasyon yaptıracağım diyorsunuz. Onlar da bu gereken bütün belgeleri söylüyor. Siz zaten veterinerinize ve tarım ilçedeki veterinerinize bunları işte tamamlattığınız için sorun yaşamıyorsunuz. Ee, kolayca rezervasyon yaptırabiliyorsunuz. Hani bilgilerini veriyorsunuz. Her şeyi tam köpeğinizin. Çok da zor değil. Yani ben dedim ki ben unuturum her şeyi dedim. Neler gerekiyorsa lütfen yapın dedim. Yaptılar yani. Şimdi en önemli kısma geldik. Benim geri dönüşüm. Ben bir ay kaldım. O yüzden şeyden çok korktum. Hani tekrar veterinerden sağlık raporu falan almam gerekiyor mu oranın tarım ilçesine falan diye çok korktum. O yüzden stres oldum. Ee, babama sordurtmuştum onu. Gerek yok dediler ama tabii yolculuk yapana kadar stres oluyorsun. Ondan sonra benim dönüş zamanım geldi. Ben bir ay beş gün falan yurt dışında takıldım. Yani elimdeki belgeler yeterliymiş. Onun dışında uçağa, bin, e, uçağa binmeden önce işte bir şeyleri doldurdum. Adam doldurdu, bana imza attı sadece. Kilosuna bile bakmadı. Yani ülkemize gittiğimiz için herhalde. Türkiye'den çıktığımızda yani bir şey istemiyormuş. Uzun kalırsam ne olur onu, ondan pek emin değilim. Onu da e, uçuşun müşteri hizmetlerine sorun. Zaten iç dış parazitini zaman gelince yaptırmak zorundayız ama ben mesela tekrar uçuşa yakın bir sürede iç dış parazit yaptırmamı isterler mi diye çok korktum ve e, sağlık işte uçmasında sorun yok yazısı falan gerekiyor mu diye. Sıkıntı olmadı. Rahatça uçtuk. E, Pegasus'la uçtuk. Uçuşumuz çok rahattı. Yani genelde arkaya aldılar bizi. Hani yanım boştu. Bazen doluydu ama yani sevdim bolca köpeğimi. Uyudu zaten. Rahatsızlık da vermedi. Çok güzel bir yolculuktu. Ha, uçuş <laughs> bile uçuş bileti al, alırken bu biraz geriye dönelim. Rezervasyon yaparken ödeme yapıyorsunuz. E, bu ödeme birazcık pahalı. Çünkü şöyle pahalı geliyor. Senin biletin zaten mesela yedi bin, köpeğine beş bin dokuz yüz ödüyorsun. Hani aynı bir kişi daha öde, öder gibi alıyorsun. O kötü. <clears throat> Onun dışında güzel, köpeğim yanımda uçabiliyorum. Keşke daha rahat olsa, hani koltuk falan verseler güzel olurdu. Neyse, buna da şükür. Birazcık yardımcı olmak istedim. Yani çok bir şey yaptığımı anlatmadım. Hani ben diyorum ki her şeyi veterinerlere ve tarım ilçe çalışanlarına bırakın ve kendi kafanız rahat etsin. Hiçbir sıkıntı yaşamayın. Tabii siz de bilin köpeğinizin adını falan.
Köpekle yolculuk yapmak gayet kolay ama stres çok zor. Ben çok stres oldum. Güzeldi. Geri döndük. Dönüş iyiydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur.